Dijital oyunlar oynanırken dikkat edilmesi gereken hususlara yeterince özen gösterilmemesi, çocuklar açısından çeşitli olumsuzluklara yol açabilir. Çocukların oynadığı dijital oyunların denetlenmemesi, rastgele oyunların yüklenip oynanması, oyunun içeriğinin çocuğun yaşına uygun olmaması gibi durumlar çocuklar için tehlike oluşturabilir. Ayrıca oyun içerisinde argo ve küfürlü dil kullanılması, şiddet, öfke, korku, hayatta kalma unsurları içeren oyunlar oynaması, oyunlarda çocukların öldüren rolünü üstlenmesi, oyunlarda öldürülen karakter sayısının bir başarı ölçütü olması, oyunda diğer oyun karakterlerine karşı şiddet ve aşağılama unsurlarının bulunması, ölüm kavramının oyunda önemsiz hale getirilmesi, çocukların kendisine ve çevresine zarar verebileceği intihar, vahşet gibi olumsuz görevler üstlendiği oyunlarda yer alması, tanımadığı kişilerle veya art niyetli yabancılarla tanışabileceği oyun platformları çocuklar için tehlike yaratabilir. Çocukların dijital oyunların olası tehlikelerini bildikleri halde zararlı olarak nitelendirilebilecek bu dijital oyunları oynamaktan kendilerini alamadıkları görülmektedir. Dijital oyunun yaşattığı haz ve mutluluk hissi, çocuğun sanal ortamdan sıyrılarak gerçek hayata uyum sağlamasını zorlaştırmakta, bu durum onlardaki dijital oyun oynama isteğini artırmaktadır. Çocukları dijital oyunlara yönelten diğer içsel sebepler ise, çocukların oyun oynarken yaşadıkları rekabet duygusu ve kazanma isteği, oyunlarda galip gelmenin verdiği başarma hissi, grup oyunlarında sosyal etkileşim sağlayabilme, eğlenceli zaman geçirme, stresten uzaklaşma ya da rahatlama, kendi karakteri ile oyundaki karakteri arasında bağ kurma, puan ya da ödül kazanma, takdir eden sözler, skor tablolarında üst sıralarda yer alma ile oluşan kişisel tatminlerdir. Bunun yanı sıra çocukları dijital oyunlara yönelten bazı dışsal sebepler ise, aile ilgisinin ve desteğinin azlığı, ebeveynlerin uzun çalışma saatleri nedeniyle çocuklardan uzak kalması, aile bireyleri arasındaki yetersiz iletişim, aile içindeki huzursuz ortam ve çatışmalar, ebeveynlerin kural koyma konusundaki tutarsız davranışları, ihmal, baskı, şiddet gibi olumsuz ebeveyn tutumlarıdır. İçsel ya da dışsal nedenlerle çocuğun oyun oynamaktan kendini alamaması ve kontrol edilemeyen bir biçimde oyun oynamak istemesi çocukta dijital oyun bağımlılığı durumuna işaret etmektedir.
Dijital oyun bağımlılığı, bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi dijital teknolojilerle oynanan oyunların bireylerde sosyal ve duygusal problemlere yol açmasına rağmen kontrol edilemeyen bir biçimde takıntılı ve aşırı kullanıma devam edilmesi olarak tanımlanmaktadır. Dijital teknolojilerle oynanan oyunlarda aşırı zaman geçirilmesine bağlı olarak kişinin fiziksel ve davranışsal olarak da sorunlar yaşaması söz konusudur. Dijital oyun bağımlısı olan çocuklarda görülebilecek bazı davranışlar şu şekildedir. Sürekli oyun oynama isteği ve oyuna daha fazla zaman ayırma ihtiyacı, oyun oynamanın kısıtlandığı durumlarda sinirlilik, üzüntü, kaygı gibi durumların yaşanması, oyun oynama süresini azaltmaya yönelik başarısız girişimler, dijital oyunu gerçek hayattaki oyunlara tercih etme, yaşanan fiziksel, sosyal ve hatta bilişsel sorunlara rağmen oyuna devam etme, oyun oynadığı süreye yönelik aile üyelerine veya başkalarına yanıltıcı bilgiler verme, oyun oynayamadığı zaman psikolojik yoksunluk hissetmesi, olumsuz ruh hallerini düzeltmek için oyun oynama, oyun oynama nedeniyle eğitim fırsatlarının kaybedilmesi, yemek yeme ya da tuvalete gitme gibi temel ihtiyaçların ertelenmesidir. Çocuk ya da yetişkinlerde bu durumlardan en az beşinin görünmesi durumunda bağımlılıktan söz etmek mümkündür.